Joker, Todd Phillips'in yönettiği ve çizgi roman uyarlamalarına tamamen farklı bir bakış getiren, psikolojik yoğunluğu yüksek bir suç, dram ve gerilim filmidir.
One small thing.
Yeah.
When you bring me out, can you introduce me as Joker?
Film, DC Comics evreninden tanıdığımız Joker karakterinin alternatif bir köken hikayesini anlatır. Ancak süper kahraman unsurlarından çok karakterin psikolojik çöküşüne ve toplumsal faktörlere odaklanır. 1980'lerin başında Gotham City, yoksulluk, işsizlik ve sosyal çöküş içinde bir şehirdir. Arthur Fleck, geçimini palyaço kiralama işinde çalışarak sağlayan, zihinsel sağlık sorunları yaşayan yalnız bir adamdır. Hayatı boyunca toplumdan dışlanmış, hor görülmüş ve şiddete maruz kalmıştır. Arthur, hem başarısız bir stand-up komedyeni olma hayalini sürdürür, hem de hasta annesi Penny ile ilgilenir. Ancak yaşadığı ardı ardına travmalar, tedavi desteğinin kesilmesi ve toplumun acımasız tavırları onu yavaş yavaş Joker kimliğine dönüştürür. Film, karakterin masumiyet ile delilik arasındaki ince çizgide nasıl kaybolduğunu ve nihayetinde Gotham'da kaosa yol açacak bir figüre dönüşmesini çarpıcı bir şekilde gözler önüne serer. Başroller: Joaquin Phoenix, Robert De Niro, Zazie Beetz, Frances Conroy, Brett Cullen. Joker, yalnızlık, akıl sağlığı, sınıf farkı ve toplumsal şiddet gibi evrensel temaları işler. Joaquin Phoenix'in fiziksel ve duygusal olarak yoğun performansı, sinema tarihine geçen bir karakter portresi olarak değerlendirilir. Film, hem çizgi roman uyarlamalarında hem de psikolojik dram türünde çığır açıcı bir etki yaratmıştır.